Numaram beş nokta bir nokta beş milim. Ee, siz elinize yatkın olan herhangi bir e, tığ da kullanabilirsiniz. Başlangıç olarak Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirlerimizi çok sıkı olmayacak şekilde yapalım. Zincirlerimi orta şekilde çektim. Zincirimin sonunda tığımın üzerine ipimi bir kere doladım. bir, iki, ikinci zincirin içerisinden ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar doluyorum. Sıradaki zincirin içerisinden yine ikili trabzan yapıyorum. İlk sıramızı trabzan şeklinde devam edeceğiz. Sırayla bütün zincirlerimizin içerisine ikili trabzan yapalım. İlk sıramı trabzan yaptım. yirmi iki tane trabzan yaptım. Sıramın sonunda dönüşte bir, iki, üç, üç zincir çekiyorum. İşimi çevirdim. Tığımın üzerine ipimi doluyorum. İlk trabzan değil, ikinci trabzanın içerisine bir, iki, ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine ikinci trabzanımı yapıyorum. İkinci trabzanımı yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. Yine aynı yuvanın içerisine iki tane daha trabzan yapıyorum. İkili trabzan. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Zincirimin dibine buraya ikisini birlikte alarak bu şekilde içerisine yarım trabzan yaptım. Tekrar tığımın üzerine doluyorum. Yine aynı yerden ikinci yarım trabzanımı da alıyorum. Tekrar doladım. Yine aynı yerden üçüncü yarım trabzanımı da yaptım.
üç tane yarım trabzan, bir de zincir, toplamda dört. dört tane ilmeğim oldu. Şimdi dördünü birlikte kapatıyorum. Bir de zincir çektim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanımıza sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Tığımın üzerine doluyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altıncı trabzanımızın içerisine yine ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doladım. Yine aynı yuvaya, aynı yere ikinci trabzanımı da yapıyorum. Bir tane zincir çektim arada, tığımın üzerine doladım. Yine aynı yuvaya iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Şimdi zincirimin dibine, buraya bakın. Yine yarım trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Yine aynı yere ikinci yarım trabzanımı yapıyorum. Yine doladım ve üçüncü yarım trabzanımı da yapıyorum. üç tane yarım trabzan, bir de zincir ve toplamda dört tane trabzan olmuş oldu. Şimdi dördünü birlikte kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. bir, iki, üç. Dördüncü trabzanımın tepesine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Tığımın üzerine doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanımın tepesine ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi aynı yuvanın içerisine tekrar ikinci trabzanımı da yaptım. Bir zincir çektim arada, tığımın üzerine dolayıp yine aynı yuvanın içerisine iki tane trabzan daha yapıyorum.
İkinci sıram bu şekilde. Şimdi dönüşte tekrar bir, iki, üç. üç zincir çektim. İşimi çeviriyorum. Tığımın üzerine doladım. Buradaki arada bir tane zincir çekmiştim. İki tane trabzanın arasına zincir çekmiştim. Bu zincirimin içerisine bir, iki, iki trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine dolayıp yine aynı yere iki tane daha trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Zincirimin dibine yine buraya yine üç tane yarım trabzanımı yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane trabzan yaptım, yarım trabzan, bir de zincir, toplamda dört tane oldu. Hepsini birlikte kapatıyorum. Bir de zincir çektim. Şimdi burada bakın altı tane zincirimiz vardı. Zincirimizin ortasına sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Tığımın üzerine tekrar doladım. Bakın burada fıstığımızı geçiyoruz. Bu arada buraya bir tane zincir çekmiştim. Bir zincirimin içerisine ikili trabzanımı yapıyorum. İki tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum arada. Tığımın üzerine dolayıp yine aynı yuvanın içerisine iki tane daha trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. Zincirimin dibine ikisini aldım. Tekrar yarım trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç. Zincirle beraber dört trabzanım oldu. Hepsini birlikte kapatıyorum. Bir tane de zincir çektim. Zincirimi çektikten sonra burada altı tane zincirim vardı. Zincirimin ortasına sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığımın üzerine doladım.
Bakın buradaki bir zincirimin içerisine yine iki trabzanımı yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Diğer iki trabzanımı da aynı yuvanın içerisine yapıyorum. Dönüşte bir, iki, üç. Bakın iki, üçüncü sıramız da bu şekilde oldu. Modelimiz tek sırada biten bir model. Tekrar oluyor yine. Bakın dönüşte yine trabzanlarımı yaptıktan sonra üç zincirimi çekiyorum. Tığımın üzerine doladım ve zincirimin dibindeki iki tane ilmeğimi yarım trabzanlarımı yapıyorum tekrar. iki, üç zincirle beraber dört oldu. Hepsini birlikte kapatıp bir tane de zincir çekiyorum. Buradaki altı tane zincirimin içerisine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. Yine buraya ikili trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz tekrar istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şal olarak veya yelek olarak. iki, üç, hepsini birlikte kapattım. Buradaki zincirimin içerisine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben daha fazla yapmayacağım. Modelim bu şekilde. Daha evvel kamera arkasında yapmış olduğum bu şekilde gül kurusu bir renk ipimle modelimin daha büyümüş hali bu. Çift taraflı kullanabilecek bir model.
Modelimin bitmiş hali bu. Umarım beğenmişsinizdir. Destek amaçlı kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum. Beğeni ve de yorum da yaparsanız bana desteğiniz daha fazla olmuş olur. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.